Kızlarımızın ziyafetiyle başlayalım. Evet, Sefa Paşam da bak. Hadi bakalım şimdi bahçeye. Evet. Fasulyelerimiz böyle. İpin boyunu geçtiler. Şöyle. Yavaş yavaş çiçek vermeye başladılar. Salatalıklarımız be burayı beğenmedi galiba. Böyle küçük kaldılar. Bunlar da herhalde belli bir zamandan sonra boyatmaya başlayacaklar. Soğanlarımız, kıvırcıklarımız coştu. Bunlara hiç söylemeyeyim. Kendi gözünle gör. Bunlar hep kıvırcık. Nane. Burada da bir nane. Bunlar da kavun. Kavunlarımız bunlar da. Mancar. Bir tane elma ağacımız var burada kendi gelen. Kendi başına büyüyor. Bunlar pancar. Pancarlar da böyle. Bayağı boyattılar. Pancar, kıvırcık, şu köşedekiler de kavun. Ve gelelim bir üst seviye. Bunlar turp. Buradakiler fasulye. Böyle.
Dereotu. Dereotlarım bayağı büyüdü. Burada bir salatalık daha var. Pancarla beraber karışık. Biberimiz. Bu dibinden de semizotu geliyor. Tohumunu aldım. Bak. Bunlar semizotu hep. Dibindekiler. Rokalar artık erkekledi. Çiçek açtı. Burada azıcık bir karalahana, fasulye var bir tane. Karalahana, domates, böyle karalahana. Fasulyeler böyle. Şaha kalktı hepsi. Aney ne yapıyorsun?
Ablaları suluyor. Onları yerlerini
Beni sulama. Burada bir kayısımız var. Biberlerimiz. Biberler. Bu tohumlu olan kuzu kulağı. Biberler. Bunlar domates. Domatesler de bayağı boyattı. Şöyle. Bunlar da domates. Çok güzel oldu hepsi. Şöyle. Domatesler bir metre. Şunlar çeri domates ortadakiler. Bunlar normal domates. Anacığımın çileği. Burada karışık. Dereotu var. Her şey var. Bu da taş duvarımız. Fasulyeler. Anam döşek boşalttı. Sabah kahvaltısı da burada. Böyle bir sedirimiz var. Semaverimiz hazır.
Cuncun. Evet, ne diyorsun?
Ne diyorum, hiçbir şey demiyorum. Serçe yakalayacağım.
<laughs>
Ana, ne oldu?